Merhabalar değerli arkadaşlarım. Tarih denememizde ilk on iki soruyu sizlerle paylaşmıştık. Kaldığım yerden devam ediyorum. İyi seyirler diliyorum. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır. Mondros'un ardından İtilaf Devletleri Anadolu'yu işgal etmiştir. İstanbul hükümetinin sessiz kalması halkın tepkisine neden olmuştur. İstanbul hükümeti Mondros Ateşkesi'ne karşı halkta oluşan bu tepkileri engellemek ve hükümet otoritesini kuvvetlendirmek için aşağıdakilerden hangisini oluşturmuştur? Kardeşlerim, şimdi İstanbul işgal ediliyor, Anadolu işgal ediliyor. İstanbul hükümeti bir şeyler yapmıyor veya yapamıyor. Halk tepkisini dile getiriyor. O zaman bu halkı susturmak ya da İstanbul hükümetinin tabiriyle sakinleştirmek için heyeti nasiha kurulları oluşturuluyor ve halka padişahın ve saltanatın emirlerine harfiyen uymaları gerektiği ifade ediliyor değerli arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde ulusal irade ve toplanan ulusal güçler padişahlık ve halifelik makamını kurtaracaktır kararı alınmıştır. Milli mücadele döneminde Mustafa Kemal'e ulusal mücadeleyi padişah adına da yürüttüğünü söyleme fırsatı veren gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ben bu mücadeleyi hilafet ve saltanat adına da yürütüyorum deme şansını İstanbul'un resmi işgalinden sonra söylüyor. Peki İstanbul ne zaman resmen işgal edilmişti arkadaşlar? on altı Mart bin dokuz yüz yirmide. Tamam arkadaşlar. Bu olaydan sonra biz artık bu mücadeleyi padişah adına da yürütüyoruz diyor. Aslı öğretmen birinci T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmalarla ilgili olarak Kuvayi Milliye yanlısı olup sonradan ayaklananlar olduğunu söylemiş ve öğrencilerden bunu örnek vermelerini istemiş. Bakın, yararlıyken, Kuvayi Milliyeci ve yararlıyken daha sonra isyan edenleri sormuş. Öğrencilerden işte cevapları almış. Buna göre hangisi doğru cevap vermiştir? Peki kimdi arkadaşlar bunlar? Demirci Mehmet Efe ile Çerkez Ethem Kuvayi Milliyeci iken, yararlıyken daha sonra isyan ettiler. Baktığımızda bunları eliyoruz. Betül öğrenci bu konuda doğru cevap veren kişidir. Dolayısıyla C seçeneğini işaretledik. Tarih öğretmeni milli mücadele döneminde imzalanmış bir antlaşmayı öğrencilerine anlatırken bu antlaşma ile ilgili öğretmenin anlattığı bu antlaşma hangisidir demiş. Bakalım. Fransa'nın Misak-ı Milli'yi tanıdığını söylemiş. Türkiye-Suriye sınırının İskenderun Hatay ili dışında kalacak şekilde belirlendiğini, Güney cephesinin kapandığını söylemiş. Arkadaşlar, Güney cephesi kapandıysa, Fransa ile yapıldıysa, Hatay hariç Fransa işgal ettiği yerlerden çekildiyse bu bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'dır. Peki bu antlaşma ne zaman yapılmıştı? Sakarya Savaşı'ndan sonra arkadaşlar. Kars ve Ankara Antlaşmaları vardı.
Amasya Genelgesi'nden sonra Sine-i Millet'e dönmüş olan Mustafa Kemal'in milli iradenin isteğiyle tekrar askeri bir görev üstlenmesi aşağıdaki muharebelerden hangisinin sonucunda gerçekleşmiştir? Bak buraya dikkat. Önce bir şey hatırlayalım ve bilgideki e, şu cümleye değinelim. Amasya Genelgesi'nden sonra Atatürk Sine-i Millet'e geri döndü ne demek? Önce onu bir kullanalım, hatırlayalım. K P S S sordu. Yani istifa etti arkadaşlar. yedi Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal askerlikten istifa etti ve Sine-i Millet'e döndü. Ve Kütahya Eskişehir yenilgisinden sonra başkomutan sıfatıyla orduya geri dönüş yapmıştır. Lozan Barış Görüşmelerinde ele alınan bir, Irak sınırının belirlenmesi, iki, Türk-Yunan sınırının çizilmesi, üç, Boğazların durumu konularından hangilerinin çözümü daha sonra yapılacak ikili görüşmelere bırakılmıştır. İkili görüşmeler arkadaşlar, bu konuda da K P S S sorusu var. Musul sorunu dediğimiz Irak sınırı çözülemiyor. Hatta taraflar birbirlerini tehdit eder düzeye geliyorlar. Bakıyorlar Lozan süreci tamamen sekteye uğrayacak. Ne yapıyorlar? Diyorlar ki bu konu kalsın, diğerlerini görüşelim. Irak sorunu, Musul sorunu İngiltere ile Türkiye arasında dokuz ay sonra Lozan yapıldıktan dokuz ay sonra ikili görüşmelerde halledilsin diye. Lozan'dan dokuz ay sonra Haliç Konferansı yapılıyor. Orada da Sir Cox bizimkileri te- tehdit ediyor. Sonuca ulaşamıyoruz. Brüksel hattı belirleniyor. O ara Türkiye ordu hazırlıyor. Harekat yapacak Musul'a. Şeyh Said isyanı ve hatta içerideki Nasturi isyanı bu konuyu olumsuz etkiliyor ve yirmi altı Ankara Antlaşması'yla bölge İngiltere himayesindeki Irak'a bırakılıyor. Kerkük, Süleymaniye, Musul ve çevresi. yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte başbakanlığa seçilen devlet adamı. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı sorsaydı Atatürk, Başbakanı sordu İsmet İnönü, Meclis Başkanı sorsaydı Ali Fethi Okyar dememiz gerekiyordu. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda T B M M Medeni Kanunu kabul etmiş. dört Ekim bin dokuz yüz yirmi altıda yürürlüğe giren Medeni Kanunun kapsamında hangisi yer almaz? Bu arada ufak bir şey, Şubat'ta kabul ediliyor. Niye Ekim'e kadar yürürlüğe girmemiş? Niye Ekim'de? Yani nereden baksanız bir yedi sekiz ay var arkadaşlar ortalama. Bu aradaki zaman farkının nedeni İsviçre'den aldığımız Medeni Kanunu olduğu gibi kabul edemezdik. Türk aile yapısına uyarlamamız gerekiyordu değerli arkadaşlar. Tamam. Hangisi yok? Resmi nikah var. Kadınlara miraslı eşitlik var. Tek eşli evlilik var. Kadınlara siyasi, daha doğrusu kadınlara siyasi değil hocam. Sosyal ve ekonomik haklar var. Mesela istediği mesleği seçebiliyor gibi. Ama arkadaşlar bu C seçeneği soyadı kanunuyla gerçekleşmiştir değerli arkadaşlar. O ne zamandı? bin dokuz yüz otuz dört. bin dokuz yüz yirmi yedide Halk Fırkası'nın ikinci kurultayında Mustafa Kemal Paşa yeni Türk Devleti'nin kuruluş aşamalarını Nutuk adlı eserinde anlatmıştır.
Hangisi Nutuk'ta yer alan gelişmelerden biri değildir? Arkadaşlar, Atatürk'ün en büyük eseri Türkiye Cumhuriyeti. Kitap olarak en büyük eseri Nutuk arkadaşlarım. Cumalı Ordugahı, Nutuk, e, Zabit ve Kumandan ile Hasbihal, Tabiye Meselesinin Hali ve Emiri Sureti e, Nasihatleri diye bir eseri var değerli arkadaşlarım. E, onun dışında ekseriyeti e, askeri kitaplardır. Ama bunların yine büyük bölümü Almancadan çeviridir değerli arkadaşlarım. Nutuk da bin dokuz yüz on dokuzdan yirmi yediye kadarki zaman dilimini anlatıyor. İkinci kurultay olayı da şudur. Sivas Kongresi C H P'nin birinci kurultayı kabul ediliyor. yirmi üçte Cumhuriyet, yirmi beşte Şeyh Said, yirmi altıda suikast girişimi, yirmi dörtte Terakkiperver'in kurulması şu araya giriyor. Ama yeni Türk harfleri yirmi sekiz olduğu için Nutuk'tan sonrasını ifade eder arkadaşlar. Çağdaş Türk müziğinin öncüleri olarak gösterilen Türk Beşleri içinde yer alan bin dokuz yüz otuz dörtte ilk opera olan Özsoy Operası'nı sergileyen ve ilk devlet sanatçısı unvanını alan müzisyen aşağıdakilerden hangisi? Yıllar önceki bir K P S S sorusu ve biz o zaman bunu birebir yakalamıştık arkadaşlar. Ee, İran Şahı Rıza Pehlevi Türkiye'ye geliyor. Onun şerefine böyle bir opera düzenleniyor arkadaşlarım. Ne zaman? otuz dörtte. Ee, Türkiye'deki ilk operadır. Aynı zamanda bu işi yapan kişi ilk devlet sanatçısıdır ve o da kimdir arkadaşlar? Ahmet Adnan Saygun'dur. Evet, aşağıdaki ilke ve inkılap eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Cumhuriyetçilik yönetimle ilgilidir, hilafet. Halkçılık eşitlikle ilgilidir, medeni kanun. Devletçilik ekonomiyle ilgilidir, Sümerbank otuz üçte kuruluyor. Milliyetçilik arkadaşlar karşıya ne yazmış? Miladi takvim olmamış, inkılapçılıktır burası arkadaşlar. Tamam. Laiklikte kılık kıyafet kanunu eşleştirme doğru tabii ki. yirmi üç otuz iki yılları arasında Türk dış politikasının faaliyet alanı Lozan Antlaşması'ndan kalan sorunları barışçı yollarla çözmektir. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde Türkiye'nin dış politikasının gündem maddelerinden biri değildir? Arkadaşlar yirmi üç otuz iki birinci dönem, otuz iki otuz sekiz hatta bazı kitaplarda otuz dokuz yazar. İkinci dönem Atatürk dönemi baz alınırsa otuz sekizdir arkadaşlar. Tamam. Ee, dış borçlar, mübadele, yabancı okullar ve patrikhanede bir ekümenlik sorunu yaşanıyor arkadaşlar. Bir de e, T C vatandaşı olmayan biri patrik olmaya çalışıyor. Bu krizler, bu sorunlar yirmi üç otuz iki arasında çözülüyor. Ama Boğazlar otuz altı. Dolayısıyla ikinci döneme denk geliyor. Kronolojik bir hata var orada değerli arkadaşlar. bin sekiz yüz altmış yedide Japonya'da tahta çıkan İmparator Mutsuhito'nun aydınların batı tarzı yenilikler yapmasını desteklemesiyle batılılaşma süreci olan Meiji Restorasyonu gerçekleşmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu kapsamda yapılan yenilikler arasında yer almaz? Kılık kıyafet var. E, meşruti monarşiye geçiliyor, meclisler açılıyor, anayasa hazırlanıyor arkadaşlar. Daimyo denilen derebeylik sistemi yıkılıyor, ordu modernleşiyor, resmi gazete geliyor, Merkez Bankası kuruluyor. Ama Japonya'da alfabe hiç değişmiyor değerli arkadaşlar.
İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika'nın müttefik devletlere destek olması ve Japonya'ya karşı ambargo uygulaması iki devlet arasındaki kriz yaşanmasına sebep olmuştur arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştiren aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle Amerika savaşa katılmış? Gayet klasik bir soru. Bu Fransa topraklarından yapılan Avrupa'yı Fransa'yı kurtarma operasyonudur. Stalingrad ve Barbarossa Alman-Rus çatışmalarıdır ki Stalingrad tarihin en büyük kara çatışmalarından biridir. Kartal hücumu Hitler'in İngiltere yaptığı hava saldırısıdır. Cevabımız İnci Limanı anlamına gelen Pearl Harbor baskınıdır. E, Amiral Yamamoto ve donanması Amerikan donanmasına baskın düzenler ama çok da bir başarı elde edemez ama Amerika'yı savaşa çeker ve savaşın kaderi bu olaydan sonra değişir arkadaşlar. Yunanistan'ın Kıbrıs topraklarını katma siyasetine Enosis denir. Kıbrıs'ı topraklarına katma hayali. Enosis ilk olarak Megali İdea haritasının çizildiği bin yedi yüz doksan birde gündeme gelmiştir. Buna göre Yunanistan'ın Enosis'i gerçekleştirmek için faaliyetlerinden hangilerinde bulunduğu söylenebilir. Kanlı Noel olayı bin dokuz yüz altmış üçlü yıllarda Aralık ayında Noel haftasında Rumlar Türkleri katletmeye başlıyor arkadaşlarım. Ki bunun feci görüntüleri de var. Bunun üzerine hatta Türkiye adaya savaş uçakları gönderiyor ve ada üzerinden böyle yakın yakın geçiş yaparak Rumlara gözdağı veriyor. Cengiz Topel de yüzbaşı pilot şehit oluyor. Kıbrıs'taki ilk hava şehidimizdir aynı zamanda. EOKA örgütünü kuruyorlar. Kanlı faaliyetlerine başlıyorlar. Akritas planıyla da Türkleri adadan zorla katlederek göçe, göç etmeye zorluyorlar arkadaşlar. Cevabımız Edirne oldu. Peki yeni videolarda görüşürüz değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun.